Efendim selamun aleyküm. Bugün on dokuz Eylül iki bin yirmi iki günlerden pazartesi. Yorumlu yorum günündesiniz. Ben Sadullah Ünsal. Efendim, Düzce'de Cumhuriyet tarihinin belki de tabii enflasyon rakamları, paranın değer kaybetmesi, hepsini bir araya koyarsanız, hepsi dahil olmak üzere bunları da hesaplayarak Cumhuriyet tarihinin en büyük bütçesi bir milyar kırk yedi milyon lira. Düzce Belediyesi'nden bahsediyor. Sayın Doktor Faruk Özlü'nün belediye başkanı olmasıyla hedefler büyütüldü. bir milyar kırk yedi milyonluk iki bin yirmi iki yılı bütçesi planlandı. Ve bunu ne kadar böyle net söylüyorsunuz? Evet, net söylüyorum. Biz e, eski belediye başkanları gibi yani kaynağı olmayan veya yatırım olmayan bütçeyi koymayız. Yani bütçe denk gelir diye e, bir beyanı var Faruk Özlü'nün. Şimdi ve geçtiğimiz hafta me-, belediye meclis toplantısında da yüz milyonluk bir kredi izni verildi belediye başkanına meclisten. Bu hani Dursunay döneminde belediyenin borçları gibi görünen tabloda çok borçlandırdığı dediği tabloya, yani bir buçuk yılda aldığı mesafeyi bir mecliste bir yetkiyle bu şekilde efendim para kredi çekilmiş oluyor. Bu tabii hedefler büyük. Büyük hedefler var. Düzce'de çok büyük hedefler var. Çok büyük imkanlar sunuluyor. Ama mesela e, Millet Bahçesi'ni TOKİ'ye yaptırıldı. Efendim karayollarını dediğiniz gibi <clears throat> bu kalıcı konutlar eski. Şimdiki e, Bahçeşehir'i önce karayollarında değildi yol. Düzce Belediyesi'ndeydi. Düzce Belediyesi bunu karayollarına devretti. Şu anda bu yol yapılıyor. Yapıldıktan sonra yine yolun bakımı, onarımı veya kullanım hakkını belediye verecek. Orada milyonlarca lira belediye destek ve e, bu çok güzel bir uygulama. Şehir içinde asfaltlar yapıldı, muhtarlık binaları yapılıyor. Güzel, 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 güzel hizmetler yürüyor. Ama yürürken bugün belediyede, belediyede bir bilgi var. Şu da bilgi de şu. Cengiz Tuncer, biliyorsunuz doçent doktor, beyin cerrahı alanında çok iyi bir doktor. Belediye başkan yardımcılığı olarak Faruk Özlü'nün ekibinde yer almıştı. Bugünlerde Düzce Belediyesi'nden bu hafta itibariyle yollarını ayırıyor ve Düzce Üniversitesi Tıp Fakültesi'nin ve fakültesinin Yeniden oluşumu adına rektör Bey ile beraber bir danışmanlık kadrosuyla beraber tahsis edilecek bir kadro ile beraber oradaki aksayan e, vatandaşa e, intikal noktasında, vatandaşa yansıma noktasında çıkan olumsuzlukları bertaraf etmek için Cengiz Tuncer tenzili rütbeyle üniversiteye geri gönderiliyor. Biliyorsunuz bir önceki dönemki belediye başkanlığında büyük yetkileri vardı. Şu anda kısıla kısıla itfaiyede işte park bahçelerde oraya kadar gelmişti. Şimdi üniversiteye gönderiliyor. Şimdi bunları niye anlatıyorum? Büyük hedeflere küçük insanlarla gidilmez mantık olarak. Fakat Faruk Özlü'nün en büyük, en büyük yalnızlığı ve sıkıntısı vizyon ve misyon noktasında kendisini anlamaya çalışan, anlamayan ve üçüncü olarak da kraldan çok kralcılık yapan insanlar. Mesela Necla Erdoğan. Evet. Belediyenin insan kaynakları şirketinin müdürü. Hani bir şarkılar bizim hayatımızı anlatır. Hani cafcaflı arabası diye e, hani gezer tozar diye bir şarkı var. Efendim altında makam arabası. Güzel. Makam odası. O da güzel. Yapılan iş birkaç basına fotoğraf. Belediyedeki personeli gerek şirket noktasında gerek belediye noktasında canından bezdirmiş. Örneğin çok etkili noktada çok faydalı olacak birine efendim mesaisini vermiyor, birine mobbing uyguluyor. Ya bu makamlara siz bunun için mi geldiniz? Kraldan çok kralcı olmanın anlamı ne? Mantığı ne? Yani hasbelkader gelinen noktalarda size bu iradeler verildiyse bu millete hükmedin, zulmedin, mobbing uygulayın diye mi bu kararları, bu yetkileri, bu tasarrufları size verdiler? Ha bunu söylediğiniz zaman tabii değerlendirilecek. Bu değerlendiriliyor. Bir örnek daha vereyim. Okan Kaltu Fen İşleri Müdürüydü biliyorsunuz. Kendisini geçen akşam aradık. Hasan Gündem Bey'i de aradık. Sayın Faruk Özlü'ye de bilgi verdik. Konu kısaca şu. Biliyorsunuz E beşte yol tamiratı var. Bütün trafik Memur-sen e, hattındaki yola kaymış durumda.
Memur Sen'in ve Aşiyan konaklarının olduğu yerde bir hız engelleyici bir set vardı. Hız engelleyici set. Bu çok ciddi fayda sağlıyordu. Memur Sen çıkışlarında ve Aşiyan konakları çıkışında. Okan Kaltu başkan yardımcısı burada bu as- yeni asfalt yapıldıktan sonra buraya bunun gerek olmadığına karar vermiş veya tespit etmiş. Evet. Ne yapılacak buraya? E D S yapılacak. Ha gözün aydın Düzce'ye yeni bir E D S hattında oluştu. Müjdeler olsun. Bu millet E D S'yi tanıdığı, gül, gördüğü günden beri gülüyor, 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 gülüyor. Çok mutlu. Gene mutluluğuna mutluluk eklenecek. Tabii ne zaman biter bu mutluluk, ne zaman bu e, nişanın düğünü olur onu e, göreceğiz sandıkta. O ayrı bir şey. Şimdi E D S, E D S'nin özelliği ne benim bildiğim? Ben o kadar teknik adam değilim. E D S trafik akışını, trafik akışını düzenli olarak sağlamak, bir süratle sağlamak. Efendim bu engelleyiciler olduğu zaman ambulans ve polise zorluk çekiyormuş. Daha önce vardı. Bir tane ambulansın içinde hasta ölüyormuş. Bakın mazerete bakın. Bir tane ölen hasta var mı? Örnek var mı? Polis, tamam polis ve ambulans giderken orada bir yavaşlayacaklar herkes gibi. Peki bu mazeret bir mantık. Ben bilmiyorum. Ha doğru mudur? Doğrudur. Peki. Ben şu soruyu soruyorum. Şu anda ağır tonajlı araçlar dahil orada bir trafik var. Sabahları can pazarı yaşanıyor orada. Ben de orada oturuyorum. İnsanlar görüyor bunu. Peki orada bir cana, bir mala zarar gelirse bunun hesabını kim verecek? Bakınız Aşiyan konaklarında ciddi bir kitle oturuyor. Memur Sen konaklarında ciddi bir, Memur Sen evlerinde ciddi bir kitle oturuyor. Bir de alandan girenlere bak. Yani Nasrettin Hoca demiş ya, eşekten düşen gelsin yanıma diye. Ben burada özellikle Sayın Faruk Özlü'nün dikkatini çekmek istiyorum. Burada sabahları can pazarı yaşanıyor Sayın Özlü. Ve bu konuyu zat haliniz de biliyor. Sayın Hasan Gündem de biliyor. Sayın Okan Kaltu da biliyor. Normal seyir halinde insanlar yavaş gitsin ama oradan çıkışlarda bir sıkıntı var. Sabahleyin oradan kaç tane o konaklardan, o, o bölgeden, mahalleden ve Memur Sen'den bir dünya insan çıkıyor ya. Birinin burnu kanarsa bu kararı kim verdiyse o müsebbibi odur. Kimse aramasın. Çünkü daha önce vardı. Tecrübe edilmişti. Efendim trafik komisyonundan karar almamız lazımmış. E vardı bu zaten. Trafik komisyonu daha önce karar vermiş.
Daha önce verilen karar var ve tecrübe edilmiş. Hangi ambulans orada hastayı o e, tümsekten geçerken rahatsız etmiş? Hangi polis arabasının altı vurmuş da takla atmış? Böyle bir şey var mı? Yok. Ve oradan bir tane günde kaç defa ambulans geçiyor, kaç defa polis arabası süratli geçmek durumunda ve kaç bin tane araba geçiyor buradan. İstisnai kaide olarak bu milletin önüne koyup da bu millete zulmetmeyin arkadaş. Yazık, günah. Ve burada bir bugünlerde şu, trafikte çok yoğun bu e, E beşteki tamiratlar için burada bir can, bir mala zarar geldiği zaman bunun müsebbibi bu kararı kim veriyorsa, kim arkasında duruyorsa, kim bunu bu şekilde öneriyorsa odur. İnşallah Allah öyle imtihandan bizi imtihan etmesin. Birilerinin mutlu olacak, mutsuz olacak, doğru olacak, eğri olacak diye birilerinin canının yanmasına gerek yok. Lütfen oradaki eski oluşumu yerine getirmenizde bu e, insanlar istiyor. İstemeyen kim? Orada yaşıyor mu? Oradan çıkış yapıyor mu? Yok. Evet. Çok ciddi bir konu bu da. İnşallah yorumlu yorumda değerlendirdik, netice alırız. Dipnota geçelim. Gölyaka Cumhuriyet Halk Partisi eski ilçe başkanı var. Abdullah Şahin. Merhum Başbakan Adnan Menderes'in asılması yıl dönümüyle ilgili Fazlı Koç Gölyaka ilçe başkanının o duyguyu, o hassasiyeti milletin e, derdiyle derman olma noktasındaki bir e, hadiseyi paylaştığından ötürü Abdullah Şahin Bey astıklarımız asacaklarımızın teminatıdır türünde bir ifadede bulunmuş. Kim bu? Abdullah Efendi. Kim kim? Kimi asacaksınız ya? Abdullah Şahin'i severim. Birçok noktada rahatsızlığı var, tedavi görüyor. Allah şifa da versin. Ama asacakları, astıklarımız, asacakları olduklarımızın teminatıdır ifadesini sen hangi cüretle kullanıyorsun? Ey C H P eski ilçe başkanı. Biz bunu C H P il başkanına sorduk. C H P il başkanı dedi ki çok hadsiz bir açıklama. Kabul etmiyoruz dedi. Bizi bağlamıyor dedi. Özgür Özel çıkar oradan, C H P'li Özgür Özel çıkar. Efendim der ki ee, Kur'an kurslarına ileri geri konuşur. Çıkar Gürsel Tekin efendim der ki H D P'ye bakanlık verebiliriz. İçişleri Bakanlığı'nı mı vereceksin? İçişleri Bakanlığı'nı H D P'ye verirsen İçişleri Bakanı, H D P'li İçişleri Bakanı şehidin cenazesine mi gidecek? Başsağlığına, teröristin cenazesine mi gidecek?
Ve birileri çıkıyor bu milletin milli değerlerinden. Efendim kendini bağlar. Ben inanmak istemiyorum. Eğer, eğer Gürsel Tekin'le ilgili, efendim Abdullah Şahin'le ilgili ve Parti Grup Başkan Vekili herhalde Özgür Özel'le ilgili C H P yönetimi, C H P düşüncesi, C H P inancı, C H P camiası nasıl ifade ederseniz edin, herhangi bir işlem yapmazsa Kılıçdaroğlu'nun helalleşmek için attığı adımların, bu millete kurduğu masaların hepsi hikaye. Demek ki kedinin asaleti fareyi görünceye kadarmış. Backgroundlarında, iç dünyalarında bu milletin milli, manevi değerleriyle öyle bir düşmanlık var ki Abdullah Şahin sen kimi astın da kimi astıracaksın? Bunun cevabını veremiyorsan konuşma. Verdiysen, yazdıysan niye kaldırdın? Niye kaldırdın o zaman? İnanıyorsan işte bu kadar. Bunlar iç dünyaları farklı ama burada C H P il başkanlığının bu konudaki benim kadar hassas olduğunu, ideolojisi farklı olabilir ama ama bu işi kesinlikle kabul etmediğini ve tepkisini ortaya koydu zaten. Bu da bu memlekette siyasetin politika, iki yüzlü, riyakar yönünü de ortaya koydu. Bunlar tam bir politikacı, iki yüzlü. Yani poli yüz, Yunanca'da tika iki diyor ya, iki yüzlü bir portre bunlar. Bu Abdullah Şahin'le ilgili sadece açıklama değil, bununla ilgili ilgili yasal olarak devletin savcılarını, devletin emniyet birimlerini de göreve davet ediyorum. Sen kimi asmanın peşindesin ey Şahin? Efendim hastaymış. Hastaysa hastalığını biz. Otursun oturduğu yerde. Bu milletin, bu milletin böyle e, hadsiz, hudutsuz, seviyesiz ve hiçbir şekilde arkasında durulamayacak ifadelerle geçirecek vakti yok, tahammülü de yok dedik. Çarşamba günü akşamı saat altıda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın, Allah'a emanet olun.